Bir zamanlar uzak bir krallıkta birbirini çok seven bir kral ve kraliçe yaşarmış. Ancak uzun bir süre boyunca çocukları olmamış. Bir gün kraliçe bahçede gezerken komşu tarlada yetişen Rapunzel adı verilen bir ot görmüş. Bu otu o kadar çok istemiş ki arzusuna karşı koyamayarak bahçeye girip otları yemeye başlamış. Ancak bu bahçe kötü kalpli bir cadıya aitmiş. Cadı kraliçeyi yakalamış ve bunun bedelini ödeyeceksin diyerek ona korkunç bir şart sunmuş. Doğacak çocuğunu bana vereceksin demiş. Kraliçe büyük bir korkuyla bu teklifi kabul etmiş. Aylar sonra kral ve kraliçenin bir bebekleri olmuş. Onlar ne kadar önlem alırsa alsın cadı sihirli güçleriyle saraya gelmiş ve bebeği almış. Cadı küçük kıza Rapunzel adını vermiş ve onu yüksek, ıssız bir kuleye kapatmış. Bu kulede ne kapı ne de merdiven varmış. Rapunzel'in tek dostu pencereden baktığı gökyüzüymüş. Cadı ona kimseyle konuşmaması gerektiğini söylemiş ve her gün şöyle seslenerek yanına tırmanmış. Rapunzel, Rapunzel uzat saçlarını, bırak altın örgülerini, beni çek yukarı. Yıllar sonra yakındaki ormanda dolaşan bir prens Rapunzel'in söylediği şarkıyı duymuş. Bu güzel sesi kimin çıkardığını merak eden prens kulenin etrafında dolaşmış ve cadının yukarı tırmanışını izlemiş. Cadının gitmesini bekledikten sonra o da aynı sözleri söylemiş. Rapunzel, Rapunzel uzat saçlarını, bırak altın örgülerini, beni çek yukarı. Rapunzel altın saç saçlarını aşağı bırakmış ve prens yukarı tırmanmış. İkisi birbirini görür görmez aşık olmuş. Prens Rapunzel'e kulenin dışına kaçması için bir plan yapmış. Ancak cadı bu durumu fark etmiş. Öfkeyle Rapunzel'i alıp uzak, ıssız bir kuleye kapatmış ve izini kaybettirmiş. Prens pes etmemiş ve aylarca ormanda, dağlarda Rapunzel'i aramış. Sonunda onun sesini tekrar duymuş ve bulunduğu kuleyi bulmuş. Prens Rapunzel'e kavuşunca ikisi sevgiyle birbirlerine sarılmış. İşte o anda cadının bütün büyüleri bozulmuş. Prens Rapunzel'i ailesine götürmüş ve büyük bir sevinçle evlenmişler. Birlikte sonsuza dek mutlu bir hayat sürmüşler.